Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
İşte benim harika şirin tuzağım. Şimdi bir deneyelim bakalım. Aha! Başardım, güzel. Ayak izlerini ortaya çıkaran formülüm işe yarayacak. Birazcık sert olmuş ama şimdi daha iyi olacak. Bundan sonra yeryüzünde şirinler diye bir sorunun adı bile geçmeyecek. <laughs>
Sadece şirinler girecek Sakar. O kütüğün üstündeki de nedir?
Ay, nerede?
Ay!
Aa, bu mu? <laughs> Hey, hey, sen ne kadar şirinsin küçük dostum. <laughs> Beni sevdi, çok sevdi.
Yine de dikkatli ol. Neyin nesidir bilmiyoruz.
O elindeki de ne Sakar Şirin?
Ay bilmiyorum ki.
Tutabilir miyim?
Bunu önce Şirin Baba'ya göstermeliyiz. Şirin Baba bize her zaman derdi ki... Ay, <laughs> ne derdi? <laughs>
Şirin babacığım, bak ben ne buldum. Benim olabilir mi?
Bir kabarık. Yok Sakar Şirin, bu kesinlikle olmaz. Şimdi onu nereden aldıysan oraya bırak.
Gördün mü? Sana Şirin Baba'ya gösterelim demiştim. Ama hayır, sen beni dinlemedin. Hiç dinlemezsin.
Ama Şirin Baba öyle minik bir şey ki.
Minik kabarıklar başımıza bela olurlar. Onu yerine koy.
Peki Şirin Baba, ne yapayım?
Pekala Şirinler. Tomrukları toparlayın bakalım.
Ah, üzgünüm minik kabarık. Sanırım vedalaşmamız gerek. Şşt, eğer o çeneni tutamazsan bu hiçbir işe yaramaz.
Aha! Şirinlerin ayak izleri. <laughs> Fazla uzakta olamazlar Azman. Ne? Bu sefil yaratıklar nereye kayboldular? Vay! <laughs> Çabuk hepiniz aşağı atlayın sizi sefil mavi şeytanlar. İmdat! Ah Azman, Azmancım benim. Ah, bak henüz her şey bitmiş sayılmaz. <laughs>
Barajın suları iyice çekilince tamirata ve tomrukları yerleştirmeye başlarız.
Pekala minik kabarık, eminim çok açsındır. <laughs> Benim işe dönmem gerek. Hoşça kal, görüşürüz.
Öyle paydosu.
Yuhu! Minik kabarık. Ben geldim. Aa, minik kabarık. <laughs> Saklanmayan sobedir diyorum. Ay, anneciğim. Aa, oh. Kurnaz Şirin. Aa, Kurnaz Şirin, galiba bir sorunum var.
Üzgünüm Sakar Şirin ama öğle yemeğimi yiyorum ben ve öğle paydoslarında da sorunlar tartışılmaz. Çünkü dinlenme vaktidir. Gördün mü? Ha, aynı onların yaptığı gibi. Ay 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 şunlara bak. Bunlar da ne? Ha, bu kabarık buraya nereden geldi?
Ay şu hale bak.
Şirin Baba çok haklıymış. Kabarıklar başımıza bela oldu bak. Ve ona karşı geldiğini öğrendiği zaman sana gerçekten çok kızacak.
Ay eminim öyle olacak. Ben ne yapacağım?
Bilmiyorum ama bir an önce bir şeyler bulmalısın.
Şirin Baba'nın laboratuvarı. Merhaba Şirin Baba.
Bir sorun mu vardı Sakar Şirin?
Soruma. Yo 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 yani şey ben sadece çorba ister misin Şirin Baba? Yoksa tatlı mı istersin? Şirin Babacığım, biz en iyisi gidip yürüyelim. Hadi dolaşalım Şirin Baba. Lütfen, lütfen Şirin Baba.
Ah, ama ben daha yemeğimi yemedim ki. Burada neler oluyor Sakar Şirin?
Aa,
Ha, kabarıklar.
biliyorum Şirin Baba. Ve...
Sakar Şirin, sana kabarıkların bela olacaklarını söylemiştim.
Tabii Şirin Baba. Neden olmasın tabii ki.
Laboratuvarımı mahvediyorlar. Bu çevredeki bütün kabarıkları derhal toparla ve hepsini götürüp ormana bırak. Şimdi.
Emredersin Şirin Baba.
Gittikçe yaklaşıyoruz Azman. Bunu hissedebiliyorum. İşte ne söylemiştim sana? İşte şirinler buradaymış. Ağaçları biraz önce kesmiş olmalılar. Fazla uzaklaşmış olamazlar. <laughs>
Gitsene kabarık, çekil buradan. Ya!
Şirine, onları buradan uzaklaştırmanın tek yolu bir şekilde korkutmak olmalı. Bak beni seyret şimdi. <laughs>
Sanırım hepsi bu kadar gözlüklü.
Vakit kaybetmeyelim. Hadi Şirin Baba'nın söylediği gibi onları buradan bir an önce çıkaralım.
Ay, ay, ay.
Ay ay ay.
Ah, nihayet ortalık biraz sakinleşti.
Şirin Baba, Şirin Baba, çabuk, kabarık yaratıklar yaptığımız barajı yiyorlar.
Ne?
Defolun buradan.
Evet, Şirin Baba'ya yol açın.
Gidin bakayım buradan. Çekil, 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 çekil.
Şirin Baba geliyor. Şirin Baba.
Dua etmeye başlayabilirsin.
Yaşa Şirin Baba, yaşasın. <laughs>
Çabuk olun. Kabarıklar uyanmadan hepsini buradan çıkarmalıyız.
Ha, bu küçük yaratıklar bana çok iyi bir fikir verdi doğrusu.
Uyan Şirin Baba, uyanmaya başladılar.
Elimdeki bütün uyku tozlarını kullanmıştım ve başka bir karışım hazırlamak için vaktimiz yok.
Çok güzel. Bunlar şirinlerin ayak izleri. Bu da bize gösteriyor ki şirinler er ya da geç buradan tekrar geçecekler. Ve geçtikleri zaman hepsi tuzağıma düşecekler. <laughs>
Hiç faydası yok Şirinler. Artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı.
Yükselme devrimizi yaşıyorduk. Ne yazık ki Şirinler Krallığı da diğerleri gibi yıkıldı.
Bunların hepsi benim yüzümden oldu Şirin Baba.
Yeter müzisyen, artık dayanamıyorum.
Evet, dayanamıyorum artık.
Yeter diyorum sana, yeter!
Keser misin lütfen?
Ya müzisyen, çalmaya devam et. Daha yüksek.
Ne? Ah, Tanrım bakın.
Daha hızlı müzisyen, müziğinden çok hoşlandılar.
Sahi mi? Hey, bunlar müzikten anlıyorlarmış. Ama ben onları nereye götüreceğim?
Onları tomrukları kestiğimiz yere götürüp bırak.
Şşş, dinle. İşte bütün şirinler yine o lanet olası mutluluk şarkılarını söyleye söyleye geliyorlar. Ama az sonra mutlulukları bitecek.
Aa!
Onları yakaladık Azman. Sonunda şirinleri yakaladık. Uy, ay, kutunun ağırlığına bakılırsa hepsi burada olmalı. <laughs>
Ay söyler misin Şirin Baba? Bu büyücü zavallı minik yaratıkları sence ne yapacak?
Ben de bilmiyorum Sakar Şirin. Hadi gidip öğrenelim.
Sonunda o sefil şirinleri elime geçirebildim. Hem de hepsini. <laughs> Gelin, gidin başımdan, gidin. Çekilin şuradan diyorum. İğrenç yaratıklar sizi, gidin. Bu sefer de elimden kurtuldular. Eğer o sefil mavi yaratıkları elime bir geçirirsem ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum.